Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Ne zaman ki bir toplumda insanlar Allah'ı unuttu, ne zaman ki o toplumda Allah'a ibadet, kulluk terk edilip putlara ibadete yönelilmeye başladıysa Allah Azze ve Celle o kavme mutlaka ama mutlaka bir Resul, bir Nebi, bir peygamber, bir elçi, bir davetçi göndermiştir kıymetli kardeşlerim. Yani ne zaman ki insanlar tevhidden, imandan, ahlaktan, kulluktan uzaklaşmışsa Allah onlara uyarıcı ve de korkutucu olarak peygamberler göndermiştir. Gönderdiğimiz peygamber ne zaman ki onların nefislerine ağır gelecek olan bir emir, bir hüküm söylediği zaman onların gösterdiği tavır bu oldu. Dönüp baktığımız zaman Nuh Aleyhisselam'dan Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlerin yaşadıkları vaka buydu. Son elçi olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman 40 yıl boyunca onların arasında güvenilir olan, emin olan birisiydi. Ne zaman ki onları imana, ne zaman ki onları tevhide, bir tek olan Allah'a kulluğa davet ettiyse bir anda yalancı oldu, bir anda sihirbaz oldu, bir anda büyücü oldu, kahin oldu. Oysa ki düne kadar iyiydi. Ama Resulullah'ın onlardan istediği nefislerine ağır geldi. Davetçilerin kavimlerinden, toplumlarından istediği şey ne zaman ki menfi çıkarlarına, ne zaman ki nefislerine bir söz söyleyecek olduğu zaman bir de bakıyorsunuz ki ya inkar ediyorlar, ya yalanlıyorlar, ya da güçleri gözleri kestirebildikleri anda o peygamberi, o davetçileri öldürmenin planlarını yapıyorlar kıymetli kardeşlerim. Bakın yine Allah Azze ve Celle bizlere kendi kitabında tarihin seyrinde yaşanmış olan bir kıssadan haber vermekte. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, yer Antakya bölgesi, müşriklerin, kafirlerin olduğu bir toplum. Allah'a ibadet unutulmuş, putlara kulluğun, paraya kulluğun, makama kulluğun, insanlara kulluğun yapıldığı bir yer. Allah Azze ve Celle Yasin suresinin 14. ayeti kerimesinde öyle bir topluluğa elçiler gönderdiğini haber veriyor. Bakın Allah Azze ve Celle öyle diyor. O zaman biz onlara iki elçi gönderdik. Onlar da bu gönderdiğimiz elçileri yalanladılar.
İnkar ettiler, dalga geçtiler, basite aldılar. Onu tehdit ettiler. Taşlarız seni dediler. Sürgün ederiz seni dediler. Bu beldeleri, memleketleri sana dar ederiz dediler. Bakın Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki, biz de onlara bir üçüncü ile onlara destek verdik. O kavme iki tane Allah'ın elçisi gitti. Onları Allah'a davet etti. Dimana davet etti. Tevhide davet etti. Onlar yalanladılar, inkar ettiler. Allah da bir üçüncüyü gönderdi. O kavmin tavrı yine değişmedi. Üçüncüyü de yalanladılar. Onu da inkar ettiler. Onu da dışladılar. Onu da tehdit ettiler kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle ayette bizlere şöyle haber veriyor. Biz onlara ikincinin üzerine üçüncü olarak destek verdiğimizde onlar bunu yalanlayıp inkar edince, onlar bunlara muhalefet edince, iman edip de teslim olmayınca onları öldürme kararı aldılar. Öldürmenin planını yaptılar. İlahlarımıza söz söylüyorsun. Putlarımızı diline doluyorsun. Hayat yaşamımıza müdahale ediyorsun. Hocam tıraşımıza karışıyorsun. Elbisemize karışıyorsun. Açık saçık giyinmemize karışıyorsun. Hocam çok radikal davranıyorsun deyip o adamları tehdit edip öldürmenin planını yaptılar kıymetli kardeşlerim. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle ayette şöyle haber vermekte. Onlar onları öldürmenin planını yaparken derken şehrin uzak bir yerinden bir adam koşarak geldi. Onlar Allah'ın elçilerini öldürmenin hesaplarını, planlarını yapıp onlara eziyet edeceği esnada şehrin ta öbür ucundan koşarak bir adam geldi. Kimdi bu adam? Tevhid ehli olan bir adam. Allah'a iman eden bir adam. Kula kulluktan, puta kulluktan, makama, kadına, paraya kulluktan uzak duran, bir tek olan Allah'ı birleyen olan, davetçilerin, elçilerin davetine icabet eden bir adam geldi. Kavmine döndü, dedi ki ey kavmim, karşılığında sizden hiçbir ücret istemeyen bu Allah'ın davetçilerine uyun dedi. Karşılığında dünyalık olarak mal istemeyen, mülk istemeyen, para istemeyen, sizi bir tek olan Allah'a davet eden bu Allah'ın davetçilerine uyun. Nefsinize ağır da gelse, zorunuza da gitse, putlarınızı da eleştirse, nefislerinizi iğnelese de hak söyledikten sonra Allah'ın davetçilerine uyun dedi kıymetli kardeşlerim. Tabi Habib-i Neccar'dı bunu söyleyen. Habib-i Neccar iman eden birisiydi. İman etmişti. O elçilerin davetine iman edip icabet eden birisiydi. Onun iman ettiği o dönemin kralına, kralın askerlerine ulaştı. Onu çağırdılar. Dediler ki ey Habib-i Neccar, Sen bizim düşmanlarımıza tabi olmuşsun. Biz günlerdir, aylardır, yıllardır bunlarla mücadele ediyoruz. Bunların ortadan kalkıp güçlerinin kırılmasını istiyoruz. Sen bizim düşmanlarımıza uymuşsun dediler. Bu işinden vazgeç. Bu yolundan vazgeç. Eski dinine geri dön. Allah'ın davetçilerini inkar et. Tevhidi reddet. Sünneti reddet. Bidatlere, hurafelere, şirklere geri dön dediler. Bakın Allah Azze ve Celle'nin ayetinde bizlere Habib-i Neccar'ın şöyle dediğini ifade etmekte. Şüphesiz ki ben Rabbime iman ettim. Artık benim bu imanıma kulak verin dedi. Yani ben sizin de benim de Rabbim olan Allah Azze ve Celle'ye iman ettim. Benim bu davetime, benim bu imanıma kulak verin, artık bunun farkına varın dedi. Bunun üzerine kıymetli kardeşlerim, o zalim kral ve de askerleri halk rivayetlere göre onu taşlayarak öldürdüler. Bir rivayette kuyu kazıp, çukur kazıp, diri diri içerisine atıp üzerine toprak atarak onu öldürdüler. Bir rivayette ibret-i alem olsun diye o şehrin surlarında onu idam ederek öldürdüler kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle ne diyordu? Ne zaman ki bir kavme bir peygamber gönderdiysek, o peygamber onların nefislerine ağır gelecek bir söz söylediği zaman ya YALANLADILAR ya da onu öldürdüler demekte kıymetli kardeşlerim. İşte onlar da onu öldürdüler Habib-i Neccar'ı. Bakın onu öldürünce Allah Azze ve Celle ayette bizlere şöyle haber veriyor. Ve ona denildi ki, yani öldürülen Habib-i Neccar'a denildi ki, cennete gir denildi. Cennete gir. Yani onu öldürmeleriyle Habib-i Neccar'ın cennete girdiğinin haberini verdi. Habib-i Neccar kendisine cennetle müjdelendiği zaman, bakın ayette öyle diyor kıymetli kardeşlerim. Keşke kavmim bilseydi. Keşke kavmim imanımın neticesinde, amelimin neticesinde bana neleri vaat ettiğini, bana neleri verdiğini, hangi nimetlerle beni karşılaştırdığını keşke kavmim bilseydi dedi kıymetli kardeşlerim. Peki Rabbi ona ne vermişti? Allah Azze ve Celle ona ne takdim etmişti? Bakın hemen ayetin devamında diyor. Rabbim bana mağfiret ettiğini ve bana büyük büyük ikramlar verdiğini kavmin bilmiş olsaydı. Yani iman edene, salih amel işleyene, imanında dosdoğru olana, imanında yamukluk, gevşeklik, kaypaklık yapmayanlara Allah ikram edecek. Allah onlara nimetleri vaat etmekte kıymetli kardeşlerim. Bakın topluma baktığımız zaman o günden bugüne kadar ne zaman bir davetçi hakkı söylemiş, birilerinin nefsine ağır gelmişse onu ya YALANLADILAR ya da öldürdüler. O günden bugüne kadar devam eden, bugün de devam etmekte, kıyamet gününe kadar da devam edecek kıymetli kardeşlerim. Hepimiz biliyoruz geçenlerde yaşanılan bir kıssayı.
Diyarbakırlı Ramazan Hoca diye bilinen birisi kıymetli kardeşlerim. Kimdi bu adam? Kendi halinde olan birisiydi. Mazlum olan birisiydi. Makamı olmayan, mevkisi olmayan, arkasında karabalık bir kitlesi olmayan, şöhreti, etiketi olmayan birisiydi. Kendince kendi bildiklerini, doğrularını halkın arasında konuşan, halkın içerisinde anlatan birisiydi. Kimseyle cedelleşmeyen, kimseyle sorun yaşamayan, kimseyle problemi olmayan birisiydi. Ama söyledikleri Diyarbakır'da birilerini rahatsız ettiğinden dolayı koca Diyarbakır'a onu sığdırmadılar. Onu orada rahatsız ederek İstanbul'a gitmesine sebebiyet verdiler. Oraya gitti İstanbul'a Diyarbakırlı Ramazan Hoca. Orada da bildiğini anlattı. Doğrularıyla, yanlışlarıyla kabul ederiz veya etmeyiz, o ayrı bir mesele. Ama kendince doğrularını samimi bir şekilde anlattı ve zahiren yaşantısına baktığımız zaman kimseden de bunun karşılığında bir ücret talep etmeyen bir vasfı vardı. Ne ve neticede onun söyledikleri, onun konuştukları, onun anlattıkları birilerinin nefsine dokunduğundan dolayı, birilerini rahatsız ettiğinden dolayı, birilerinin ilahını rahatsız ettiğinden dolayı, birilerinin makamını rahatsız ettiğinden dolayı sonuç ne oldu kardeşler? Onu da namazda öldürmeyi göze alarak bunu yaptılar kıymetli kardeşlerim. Ne zaman ki bir elçi onların nefislerine ağır gelen bir şey söylediği zaman ya itibarsızlaştırdılar ya da onu öldürüp onu ortadan kaldırdılar kıymetli kardeşlerim. Peki Ramazan Hoca'nın sözüne baktığımız zaman inanıyoruz, biliyoruz ki birileri rahatsız olmuş. Hazmedememişler. Ama o Habib-i Neccar'ın dediği gibi keşke Rabbim bilseydi Rabbimin bana ne vaat ettiklerini. Keşke onu öldürenler Ramazan Hoca'yı niçin öldürdüklerini ah bir idrak edebilselerdi. Kıyamet gününde Allah bu kulu neden öldürdün dediğinde geçerli bir mazeret sunabilselerdi kıymetli kardeşlerim. Bakın zahiren üzüldük. Zahiren canımız sıkıldı. Kim olursa olsun, hangi görüşte olsun, haince ve de kalleşçe kimsenin kimseyi öldürme hakkı yoktur. Görüşünü kabul edersiniz veya etmezsiniz. Ama Ramazan Hoca öldürülünce bu öldürülmesi bize tarihte iki tane Raşid halifenin hayatını bize hatırlattı kıymetli kardeşlerim. Bunlardan birincisi Ömer İbn-i Hattab. O da mescitteydi. O da namazdaydı. O da Rabbi ile baş başaydı. Yahudilerden, münafıklardan birisi gelip onu Ömer'den rahatsız olanlar onu mescitte namazda iken öldürdüler. İkinci Raşid halifemiz, Allah onlara rahmet etsin. Rabbim bizi onlarla haşretsin, Ali bin Ebi Talib. Ali bin Ebi Talib o da mescit yolunda, o da mescitteyken Allah Azze ve Celle'ye düşmanlık eden, kalplerinde münafıklık, nifak alametleri olanlar Ali bin Ebi Talib'i de öldürdüler kıymetli kardeşlerim. Ama Allah Azze ve Celle o Habib-i Neccar'da ne diyordu? Keşke kavmim Rabbimin bana ne verdiğini bilselerdi dedi kıymetli kardeşlerim.